Var. Şimdi Beşiktaş o bölümler 2-1 maç. Beşiktaş önde. Beşiktaş iyi oynuyor, iyi pas yapıyor falan. Olcay gitti. Bir işgüzarlık yaptı. Topu rakibe attı. 3 tane etrafında Beşiktaşlı varken. Fenerbahçe atağa çıktı. Ersan düşürdü Volkan'ı. Faul oldu. Hemen çabuk kullandılar. Tekrar geldi Volkan. Yine ceza sahası içinde dışarıda mı çıktı mı çıkmadı mı out'a falan tartışılacak bir pozisyon. Yine Ersan'ı geçti önce.
Evet, yani
Sonra Rodolfo'yu geçti. Van Persie'yi buluşturdu topla.
orada tamamen beceri var. Yani hakikaten dar alanda o kadar kolay ve kolay.
Yani Volkan 3 kere aslında iyi iş yaptı. Atağın başlangıcında da.
Evet, müthiş işler yaptı. Yani avuta gidebilir, avuta çıkmadan alıyorsunuz, dönüyorsunuz, aynı anda çalım atıyorsunuz ve en son attığı çalım var ya.
Bir de Rodolfo'ya attı. Önce Ersan'a sonra Rodolfo'ya.
Rodolfo attı. En son attığı çalım o çok etkilen. Bir anda tak tak çıkarıp tabii ki Van Persie ısınmamasına, yani yeni girmesine rağmen şut atmadı. Gol vuruş yaptı.
Temiz vuruş yaptı sol ayağıyla.
Temiz bir vuruş yaptı. İşte maçın ilk yarısında skora rağmen vallahi ben doğal oynanırken çıktı zannettim.
Top çıktı mı sizce? O top çok tartışılacak.
Ama ben televizyonun yalancısıyım.
Tekrar dondurunca.
Tamamı çıkmamış dondurunca. Yani tekrarına ama oyunun akışında aa çıktı galiba dedim ben. Sonra baktım ki Lig TV'de işte tekrarını görünce çıkmadı. Son çizgide kalıyor. Tamamı çıkmamış gözüküyor. Enteresan, ilk yarı iyi oynayan Fenerbahçe 2-1 geride kapattı. İkinci yarıda iyi oynayan Beşiktaş 2-2'ye yakalandı.
Aynen.